Beşiktaş'ta 3. Cenk Tosun dönemi. Bu ifade güzel tabii. Güzel bir kariyer serüveni var aslında Beşiktaş'ta. Şampiyonluklar, bir rekor transfer ücreti. Ama Avrupa, o da yani bir teknik adam tercihi öncesinde, sonrasında sakatlıklar. Cenk Tosun'un istediği gibi gitmedi. Belki çok daha iyi.
Sam Allardyce aldı. Onu aldığı gibi ayrıldı sanki, öyle hatırlıyorum.
Evet, öyle bir durum oldu ki bu ya garip bir şekilde bizim Avrupa'ya transfer olan oyuncularımızın başına çok geliyor. Caner Erkin'in de başına gelmişti, hatırlayacaksınız.
Inter'de oynamadan Beşiktaş'a geldi.
Inter'de.
Doğru.
Yani bir var yine aklıma gelmiyor şu an yani. Böyle bir durum söz konusu. Cenk Tosun'un bu üçüncü serüveni nasıl geçer Beşiktaş'ta Burak Kural?
Cenk Tosun'un son yıllarda çok az oynadığını söyleyebiliriz. 2019-2020 yılında 8 maç. Crystal Palace'a gitti. Orada da bir 5 maç, 13 maç koca sezon. Ondan sonra tekrar Everton dönüşü 7 maç. Beşiktaş'a geldi 4 maç. Geçen sezon 3 maç. Şimdi rakamlar bayağı kötü.
Evet.
Ancak şimdi maliyetini bilmiyorum. Maliyet iyi ise Cenk Tosun alınır. Maliyet çok size yük bindirmiyorsa alınır. Neden? Oyuncunun bir aidiyeti var Beşiktaş'a. Bu önemli. Beşiktaş'ı seviyor, taraftarı seviyor, taraftar onu seviyor. Burada yükselişe geçti. Gaziantep'te de çok iyiydi.
Hı hı.
Gaziantep'teki performansı buraya geldi. A milli oldu. Milli takımda iyi performansları var.
Evet.
Cenk Tosun karakterli bir oyuncu. Çalışkan bir oyuncu. Mental oyunu olan. Zaten Almanya'da yetişti. Öyle hatırlıyorum.
Frankfurt.
Evet, altyapısı Almanya.
Evet.
Galatasaray çok istemişti 18-19 yaşlarında.
Aynen. Yani mental oyunu Gaziantep'te de çok iyiydi. Ağırken bile iş yapıyordu. Sonra biraz daha hareketli bir oyuncu haline geldi. Dolayısıyla Cenk Tosun'un transferiyle ilgili ben olumluyum. Şöyle düşünüyorum. Eğer kendini bulursa ciddi bir size destek olur. Yani sol kenarda oynatabilirsiniz, santraforda oynatabilirsiniz. Biliyorsun Valerien Ismael zaman zaman çift santrafor oynatıyor. Orada biraz daha gezici gibi oynayabilir. Weghorst'un yanında birbirlerini tamamlayabilirler. Ya bunlar önemli anekdotlar. Weghorst'un da Almanca konuştuğunu düşünürsek, Cenk Tosun'un da Almanca konuştuğunu düşünürsek daha iyi anlaşabilirler. Bu taraflar hep artı yazıyor. Ancak ve ancak tabii oyuncunun sakatlık problemi ve çok uzun zamandır maç kondisyonunun olmaması da bir dezavantaj.
Sana dönmeden sıradaki haberimizi ekrana getirelim. Yine konuşmayı sürdüreceğiz. Dün de aslında formaların görselini, görüntülerini paylaşmıştık Beşiktaş'ta. Formaların özellikleriyle ilgili de bir özel röportajımız var. Bir gelsin ekrana, sonra kısa bir ara, devamında beraberiz. Aranın ardından son sayfada yine sizlerle birlikteyiz. Araya gitmeden önce Cenk Tosun transferini konuşuyorduk. Ben Mehmet Özcan'ın da düşüncelerini merak ediyorum. Bakalım neler söyleyecek.
Yani Aboubakar dışında bizi şaşırtan bir hikaye çıkmadı son 5 yılda. Bir de hadi Josef de Souza diyelim.
Evet, Josef.
Yani Arda Turan'ı gördük, Mesut'u gördük. Tabii burada Cenk yaş olarak şu an 91 doğumlu. Hala 4-5 sene var üst seviye oynaması için ama iki ağır sakatlık ve 4,5 senelik periyot İngiltere'de hafızamızda kalan City'ye sanırım bir gol attı. Evet, buradaki gidişi çok güzel bir hikayeydi Melike. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde attığı goller. Beşiktaş'ta yani formayı söke söke aldı. Önce yedek golcüydü.
Evet.
Mario Gomez sezonda geri planda kaldı ama sonra Aboubakar'lı sezonda bir gayet oynadı. Üstüne Negredo'ya 4 milyon euroya yakın para verildi periyotta. Birinci forvet olmaya başlamıştı Cenk. Hak ederek o transferi yaptı ama İngiltere tabii ki bizim ligimizden giden oyuncular için zor bir lig. O ligde Badou Ndiaye de çok çabuk uzaklaşmak zorunda kalmıştı. Öyle söyleyelim.
Trezeguet.
Yine Trezeguet'de. Yine Trezeguet'in nispeten yine başarılı olduğu bir periyot var. Birinci forvet kabul etmezdim. Ama hani Weghorst'un olduğu denklemde kulübede bir yerli oyuncu Cenk Tosun. Beşiktaş'a duyduğu aidiyeti de biliyoruz. Bu arada Cenk'in şöyle çok güzel bir hikayesi vardır. 2014'ün ocağında Beşiktaş formasıyla poz verip 2014'ün sonunda Beşiktaş'a geldi. Yani çünkü artık öyle bir kural var. 6 ay kaldığın zaman başka takımlarla anlaşabiliyorsun.
Evet.
Cenk de hani Beşiktaş'la çok önceden anlaşmasına rağmen Gaziantep'in o sezon kümede kalması için elinden geleni yaptı zaten. Profesyonelliği malum.
Sergen Yalçın'la da çalıştı o zaman.
Sergen Hoca Gaziantep'te o dönem, evet doğru söylüyorsun.
Evet.
Bakalım yani ben kulübede yerli olarak düşünüyorum. Ve bu yaşadığı sakatlıklar birinci forvet değil ama yardımcı forvet olarak Cenk Tosun'a hayır demem. Bakalım o da yeniden çıkışa geçmeye çalışacak. Sonuçta A milli takımımızda hep Burak Yılmaz'ın ardından gelen ikinci isimdi. Ama 2-3 senedir çok ismini hani A milli takım içinde zikredemiyoruz Melike ne yazık ki. Umarım toparlar Cenk.
Şöyle gelen yorumlara bakıyorum Cenk Tosun'la ilgili. Beşiktaşlılar büyük beklenti içinde. Ahmet Bey demiş ki Tosun Paşa'nın gelişiyle Ghezzal'ın asistleri boşa gitmeyecek. Sakatlığı tamamen atlatmış bir Cenk Tosun bu ligi domine eder yorumunda bulunmuş. İbrahim Bey de demiş ki Cenk Tosun Burak Yılmaz'dan sonra milli takımın en iyi golcüsü. Şöyle de bir soru gelmiş Yiğit Bey'den. Cenk Tosun Beşiktaş'ta 20 maçta ilk 11 başladı diyelim. Kaç gol atar?
10 golden 20 maç 12 gol atar derim ben. %50'nin üstüdür Cenk'in şeyi. Cenk'in bir de gol vuruşları temizdir. Bulduğu zaman öyle çok, tabii çok kaçıran bir oyuncu değil Cenk.
İki ayak.
Ama hani o devamlılığı sağlar mı onda şüpheliyim.
Kuvvetli, dengeli.
Kolay değil sonuçta, artık futbol değişiyor. Her ne kadar İngiltere Ligi'nin sikletiyle Türkiye Ligi aynı olmasa da Yani evet, Cenk'i böyle düşündüğüm zaman kafamda ezber golü yok. Her voley de atıyor, kafa da atıyor. Ceza sahası dışından şut da var.
Mesela onun bir röportajı vardı. Hani hep biz volesini konuşuyoruz ya Benfica maçında.
Hı hı, hı.
En sevdiği gollerden bahsederken mesela onun en sevdiği gol bir kafa golü. Şimdi hangi maç olduğunu hatırlayamadım. Bir röportajında da değil, birçok röportajında söylüyor. Benim röportajımda da söyledi. Böyle bir kafa golü yani en sevdiği golü. O voley değil. Tabii ki o da onun için unutulmazdır ama dediğin gibi farklı farklı stillerde golleri var.
Cenk Tosun iyi santrfor. Hatta o sakatlıkları yaşamasa şu an bence milli takımın bir numaralı santrforu o olurdu.
Sen güzel yerden yakaladın. Kariyerinde tırnak içinde beleşçi golcü olarak başladı. Daha sonra işte Burak Yılmaz öyle mesela. İlk başlarını hatırla, Burak kafa golü yoktu, offside'da kalırdı, komple forvet olmuştu.
Hı hı, hı.
Cenk de mesela o melekelerini hep arttırdı. Birinci forvetlerin arkasında oynama özelliği, sağda solda forvet arkasında. Forvet arkası da izleyebiliriz bu arada Beşiktaş'ta.
Yani özellikli bir oyuncu. İki ayağını kullanıyor. Mental oyunu da o fundamental'ı konuştuk ya. Fundamental'ı da Almanya'da almış olmasının büyük avantajı var. Ancak soru çok zor. 20 maçta kaç gol atar?
Evet, o soruya sen de bir yanıt ver.
Ben pas geçiyorum.
Ah, peki sen bilirsin.
Evet.
Hadi ben 10 diyeyim. %50.
Pekala, şimdi Beşiktaş'ın yeni transferlerinden Saiss'in açıklamaları var. Bakalım neler söylemiş, ekranlara gelsin, sonra oyuncuyu da değerlendirelim. Rekabeti seven oyuncu ligimizde iyi.
Evet.
Ne diyorsun Burak Kural?
Saiss tam ligimiz için iyi bir nokta atış transfer, net bir oyuncu. Hem İsmail Hoca'yı tanıması, İsmail Hoca'nın onu tanıması, üçlü de tecrübeli olması anlamında çok değerli. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Oynadığı takım ve yıldızlaştığı takım, Wolverhampton takımı derinde oyun kuran, daha doğrusu rakibi derinde karşılayan, ne demek o? Savunmayı arkada kuran ve çok fazla arkaya top yemeyen bir takım. Beşiktaş nasıl oynuyor? Çok önde oynuyor. Valerien Ismael önde pres yaptırıyor. Üçüncü bölgede savunmayı başlatıyor. Stoperleri orta saha çizgisine kadar çıkartıyor. Bu ne demek? Arkaya çok fazla kontra, arkaya uzun top yemeniz demek. Eğer Saiss böyle açık alanda yakalanırsa çok ciddi sorun yaşar. Dolayısıyla yanına çabuk stoper lazım. Saiss sol stoper oynarsa sıkıntılı olur. Merkez stoperde oynaması lazım. Yanına da çabuk iki tane stoper.
Abdülkerim gibi bir oyuncu lazımdı aslında.
Aynen. En az çabuk bir tane stoper olmalı. Olmazsa oyuncu kötü gözükür. Yoksa iyi bir oyuncu.
Mehmet?
Premier Lig'de o kadar maça çıkmasını bir referans alırım. Hani örnek verelim. Şimdi Weghorst için Premier Lig'de attığı gol sayısını referans almıyorum. Bir defans oyuncusu o ligde o kadar hatırı sayılır maça çıkıyorsa bizim ligde her türlü iş yapar. Önemli bir kariyeri var. Zaten Kuzey Afrika kökenli oyuncular da Fransa geçmişi olması da önemli. Yani bu denklemi tamamlıyor. Beşiktaş'ın Defans lideri olacak ve şu da önemli üçlü savunma için, üçlü savunma oynama ezberi. Bence bu çok önemli.
Evet.
Beşiktaş adına garanti bir transfer ama partnerlerinden birinin Türk olması da gerek. Melike bakarsak kadro planlaması neden? Josef'le Gedson Fernandes banko, Ghezzal banko, Weghorst banko bakarsan yine Rozier benim gözümde banko. Şimdi Saiss de var. Orada bence Saiss'e şimdi yerli stoper düşünüyorum. Aklım hani Koray Günter dışında, o da hani İtalya'da bir çıkışa geçtiği için diyorum.
Orada Emrecan düşünülüyormuş.
İstanbulspor'dan sanırım genç, yetenekli Galatasaray içinde.
Sol stoper. 2000'li 2001'li bir stoper. Ya 2001'li ya 2000'li öyle hatırlıyorum. Solak, sol stoper. O şu an gündemdeymiş Beşiktaş'ta.
Ya ben bilmiyorum. Ben Montero'ya nedense güvenemiyorum. İlk 11 için.
Yani Montero ile ilgili çok konuştum. Artık ezberledi insanlar.
Güvenç Hoca'nın kulakları çınlasın.
Bir yorum daha yapmayayım.
Bayılır Montero'ya. Peki Weghorst'la ilgili çok soru geliyor.
Montero sıkıntılı.
Oyuncunun henüz hala duyurulmaması, transferin hangi aşamada olduğu ile ilgili. Biraz bunu konuşalım. Beklemekten yorulduk demiş Emre Bey izleyicimiz. Lütfen geliyor mu? Yani garanti bir şey söz konusu değil mi <laughs> diye de eklemiş.
Geliyor Melike, istihbarat söyleyelim. Beşiktaş oyuncuyu satın alacak. Muhtemelen o madde üzerine.
O yüzden uzadı süreç.
Sonuçta zaten Burnley'nin bir alt lige düşmesi zaten bir çıkış opsiyonu yarattı Weghorst'ta. Weghorst gibi bir isim Mario Gomez'te bunu yaşadı Beşiktaş, yani tutamadı. Bazen oyuncu da garanti altına alacaksınız ki yani şu anki görüntü Weghorst geldiği zaman Beşiktaş'ta başarılı olacak. Orası çok net. 1-1,5 aydır da Beşiktaş bu transferde uğraşıyor. Benim aldığım istihbaratlar artık kiralamadan ziyade bir de oyuncuyu satın alım artık o maddelerini. Rozier de mesela geçen sene böyle bir kiralık satın alma. Şu an Beşiktaş'ın oyuncusu bakarsak. Beşiktaş Weghorst'u artık almanın yollarını zorluyor. Bir gerçek var. 2022-2023 sezonu Beşiktaş'ın forveti Weghorst olacak. Sürecin uzaması 2023 sonrasında da Weghorst'un Beşiktaşlı olması ile ilgili yapılan çalışma. Yani istihbaratım benim bu yönde.